Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla bayrama saç ve sakal tıraşı olmuş bir şekilde girmek isteyen vatandaşlar kuaförlerin yolunu tuttu.
Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla birlikte Şanlıurfa'da vatandaşlar bayrama temiz ve bakımlı girmek için berber ve kuaförlerin yolunu tuttu. Kent genelinde kuaförlerde sabahın erken saatlerinden itibaren yoğunluk yaşanıyor. Bayram tıraşı olmak isteyen vatandaşlar randevu alarak veya sıraya girerek tıraş olabilmek için saatlerce bekliyor. Yoğunluk nedeniyle birçok kuaför randevu sistemiyle çalışarak gece geç saatlere kadar hizmet vermeye başladı. Ancak randevulu gelen müşteriler dahi zaman zaman uzun süre beklemek zorunda kalıyor. Erkek kuaför ustası Murat Tahtabaşı geçen yıla kıyasla bu yıl bayram öncesi işlerin daha durgun geçtiğini belirterek Kurban Bayramı öncesi yavaş yavaş bir hareketlilik başladı. Ama inşallah Arefe günü biraz işler açılır diye düşünüyoruz ifadelerini kullandı. Bayrama günler kara özellikle Arefe günü kuaförlerde yoğunluğun daha da artması bekleniyor. Vatandaşlara erken randevu almaları veya sabırlı olmaları tavsiye ediliyor.
Yoğunluğumuz yavaş yavaş başladı. Çok şükür. Allah razı olsun gelen müşterilerimizden. Randevu bir hafta kala başlıyor. Ee, son günler, son iki üç gün daha yoğun oluyor. Özellikle Arefe günü. Ama önceki bayramlar daha güzeldi. Daha yani şen şakrak oluyordu. Ya deprem oldu. Evlerin bayağı bir çoğunluğu gitti. Yine de yani elhamdülillah çok şükür idare etmeye çalışıyoruz. En çok Arefe günü, Arefe'ye bir gün kala yoğunluğumuz o zaman. Millet seviyor Arefe günü gelmesini. O gün özellikle o gün tıraş olmak istiyorlar. Artık bir alışkanlık, yıllardır süren bir alışkanlık. Bizim için de fark etmiyor. Biz işimize bakıyoruz. Vallahi biz elimizden geldikçe fiyatlarımızı uygun tutuyoruz. Yani millet zaten zor durumda. Biliyorsunuz. Ben elimden geldikçe yani benim müşterilerime e, yardımcı oluyorum. Yani saç, sakal, maske, fön, bizde her şey yani elimizden geldikçe mev- mevcut abi.
Bayram yoğunluğundan dolayı biz erken tıraş olmayı seçtik. Ben de Poyraz abim. Yoğunluktan dolayı erken geldik. Malum Kurban Bayramı. Tıraş olmak lazım. Sabah bayram namazından sonra kesmeye gideceğimiz için erkenden tıraş olmayı tercih ettik.